Fatih Sultan Mehmet 1453, bir çağ kapanıyor, yeni bir dönem başlıyordu. Ve bu büyük dönüşümün arkasında henüz 21 yaşında bir padişah vardı. Fatih Sultan Mehmet. Bir dahinin yetiştiği saray, Fatih sıradan bir hükümdar değildi. Küçük yaşlardan itibaren hem Doğu hem Batı ilimleriyle yetiştirildi. Matematik, astronomi, felsefe, yedi dil konuştuğu söylenir. Arapça, Farsça, Yunanca, Latince ve daha fazlası. Tek bir hedefi vardı: Konstantiniye. Onun gözünde İstanbul sadece bir şehir değildi. Bir inanç, bir ideal, bir kilitti. Yıllarca hazırlık yaptı. Dev toplar döktürdü, donanma inşa etti, surları inceledi, casuslar gönderdi. Ve sonunda 29 Mayıs 1453 dünya tarihinde bir dönüm noktası. İstanbul'un fethi sadece bir zafer değil, Fatih sadece bir şehir almadı. Doğu Roma'nın kalbini durdurdu. Orta Çağ sona erdi, yeni çağ başladı. Ve İstanbul artık bir medeniyetin başkenti oldu. Kanun ve bilimle taçlanan bir hükümdarlık, Fatih sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda bir düşünürdü. Fatih kanunnameleri ile devletin hukuk sistemini düzenledi. Bilime ve sanata büyük önem verdi. İtalyan ressamları saraya davet etti, medreselerde özgür tartışma ortamı kurdu. Rönesans'ın Osmanlı'daki karşılığıydı. Batı'da Rönesans yükselirken Osmanlı'da da Fatih vardı. Bilgiyi, sanatı ve adaleti harmanladı. O yüzden sadece bir fatih değil, aynı zamanda bir kurucu, bir vizyonerdi. Vefatı zehir mi, hastalık mı hala bilinmiyor. 3 Mayıs 1481'de vefat ettiğinde arkasında güçlü bir imparatorluk, büyük bir miras bıraktı.